Sizlerle Minecraft hayatta kalma bölümümüze devam ediyoruz. Yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, biz çok konuşmadan oyuna başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Şu kamerayı şöyle Allah beni neredesin olsun.
<laughs> Olsun. Devam edelim, güzel.
Şöyle hadi. Evet tamam.
Küçük bir aksaklık oldu.
Şunu
Hop.
geldim.
Geldim. Tamam.
Evet tamam, şu kamerayı dediğim gibi alalım. Bu sefer de basmıyorum.
<laughs>
Yani.
Hadi ne yapacağız Emir bugün? Ah, vurma.
Ay şey bir camları yapalım bugün. Yani güzel olur.
Tamam. Ben öbür eski evimizden yatakları getireyim, var.
Abi odun var mı sende?
Bir sandık yapayım şuraya hemen önce.
Ha, iyi bende var zaten.
Hemen bir sandığımızı yapalım.
Ben şöyle.
Şuraya bir sandık. İçine odun mu lazım sana?
Evet.
Bütün odunlarımı koyuyorum, ben toplarım.
Tamam.
Bir de ben şimdi odun toplayacağım. Artı eski evimizden yataklarımızı alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bütün şey <coughs> crafting table ve şey gerekmiyor.
See you. Ha. Tamam, ben yatakları alıp.
Fırın.
Okey.
Yatakları al, her şeyi al.
Hı hı. Ondan sonra ma- madende şey arayacağız.
Ama sandığı da alma. Eşyaları da alma.
Vay, ne oldu? Bir ses sesine bir şey oldu Emir.
Evet. Arkadaşlar videoda olmuyor.
<laughs> Unuttun değil mi?
Evet.
Evet, şimdi
Hastayım. Galiba.
geçmiş olsun Emirciğim.
Şöyle.
Bugün okulda çok mu bağırdın? Ne yaptın? Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi? O evi bulamıyorum.
Tamam.
Allah Allah. Arıyorum ama merak etme. Ne taraftaydı ya?
Şimdi kumumuzu koyalım.
Sen e, cam yapmayı bilmeyen arkadaşımız varsa öğretsene.
Evet arkadaşlar, altına odun gibi her şeyi koyuyorsunuz. Şurada altta görüyorsunuz.
Fırına değil mi? Evet.
Kararmış şeyleri koyamıyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz. Ama bunları koyamıyorsunuz. Öyle bir şey. Bundan da mesela bunu koyabiliyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz. Bunu koyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu koyabiliyorsunuz. Bir de bunu koyabiliyorsunuz.
Yani kum fırında pişirince cama dönüşüyor.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu arada <clears throat> şimdi
Gerçek hayatta da ona benzer bir şey arkadaşlar.
bilmeyen arkadaşlar varsa taşı niye nasıl taşı taşı ısıtabiliyor musun?
Heh.
Nasıl? Yani arkadaşlar varsa şimdi göstereyim. Şu taşı koyuyorsunuz ve normal taşa dönüşüyor. Göstereyim hemen.
Aa, onu ben de bilmiyordum. Ciddi misin?
Ha, evet. Bak bak. Bak şimdi.
Hı. Evet, bakıyorum.
Bizim burada kalsın. Evet.
Vay.
Böyle bir şey.
Bu harika bir bilgiydi.
Yani
Bunu bilmiyordum gerçekten.
böyle bir şey. Şimdi biz şey yapmaya devam edelim. Cam.
Şimdi bu arada şu yakınlarda kömür görmüştüm. Ben buradayken onları da alıyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Biz şöyle yapılmış yapılmış neydi? Yapılmış camları hemen koyalım. Şöyle.
Şimdi gerçek hayatta da kumda ne var biliyorsun, biliyor, bilmiyorsunuz, bilmiyor olabilirsiniz. Silisli kumdan cam yapılıyor arkadaşlar. İçindeki silis maddesinden dolayı.
O zaman hop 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 hop.
Ben biraz kömür buldum, işimize yarayacak.
Tamam.
Biraz da neyse onu oradan toplarız.
Bir, iki, üç, dört. Tamam.
Aslında taş balta şey taş kazma yapsaydım biraz daha hızlı gidebilirdim ama neyse.
Evet.
Neyse bu kömürler bize epey götürür. Geliyorum.
Beş.
Ama biraz da şey yapayım. Tahta keseyim.
Dur. Altı. Bu arada tahta camın içinde kaldı.
Oo, epey yapmışsın. Öyle mi?
Evet.
Kum eksik mi? Kum da toplayayım mı sana?
Olur. Yedi. Bak şu an içinde kaldı.
Aa, ne bu?
Sekiz. Bu kadar.
Bug mı oldu?
Hayır, bu normal. Batabiliyor.
Vay.
O da normal zaten. Hadi gidelim.
Hı hı. Şimdi tekrar evi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz beni görmüyorsunuz ama.
Ha.
Bakıyorum.
Şöyle.
Uzaktan bir görsem yeter.
Ben de senin yanına, ben de biraz çalışayım. Ama şu an seni görüyoruz.
Heh, tamam. Seni gördüğüme sevindim dostum.
Dur bir dakika.
Biz oyunda arkadaşız değil mi?
Evet. Oo!
Oha. Bu arkadaşlığımıza hiç yakışmadı bu hareket. Hı. Ben
Bak gel bir.
şimdi topladıklarımdan biraz senin için sandığa koyacağım.
<laughs>
Kömür çok lazım olacak pişirmede.
Bak geri odunların geri, geri geldi.
Yatakları da koydum. Yatakları istediğin yere sen koy.
Tamam.
Odun, odun da bayağı yaptım. Onu şeyde biraz çoğaltalım.
Öbürsü nerede? Burada.
Sopa yapalım. Ha, taş da lazım ya. Nerede taş var? Şu, şu yanımızda benim şöyle bir şöyle bir planım var.
Al bunu kır.
Sandığa koysaydın daha iyi değil miydi?
Olsun.
Yanımızda hemen bir şey var. Orada çalışabiliriz maden olarak. Şimdi Emir, kum almaya sen git bence.
Dur bak, bak dur bir dakika gel.
Kum, kum almaya sen git. Heh.
Daha çok taş var.
Nerede?
Al atayım. Dur. Dur bir dakika. Al.
Thanks. Şimdi taş balta yapacağım ben.
Oh.
Ah, pardon. Sandıkta yapılmıyordu değil mi?
Hı hı.
Hemen balta diyorum ya.
Şöyle ben de bir arkadaşlar şey yapayım.
Kazma.
Et. Bak karnımız acıkabilir.
Ha, bu arada evet, sen o işlere bak. Ben bütün yiyeceklerimi sandığa koyuyorum.
Tamam.
Sen hallet. Onları pişir. Evet Emir, ilk madenimizi...
Hı.
Aha, zombi.
Tamam.
Bir zombi çıktı karşıma. Öldü ama. Uu, burada bir kömürler varmış.
Bekleyelim.
Oha, inanamazsın. Işık lazım bana. <clears throat> Önce şuradaki şeyleri, kömürleri alıp bu şeyde göreceksin. Bir mağara var. O mağara bize belki de demir falan bulmamızı sağlayacak. Aha. Emir. Aa, öldüm.
İyi Allah seni.
Beni bir zombi öldürdü arkadaşlar.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Nerede doğdum? Bir yerde doğdum ama inşallah.
What are you? Öyle bile.
What the? İnşallah evi bulurum. Bütün eşyalarım da gitti ya. Şu. Bu arada biz hayatta kalmaya çalışırken ben ölmüş oldum.
Ben sana veririm.
Pek başarılı olamadık ama. Değil mi? Olsun. Şimdi önemli olan evi bulmam. Şurada arkadaşlar şöyle bir, gerçi bu tam hata sayılmaz ama.
Dananan, dananananananan.
Uyuduğunuz anda tekrar orada doğuyorsunuz.
Hadi bakayım. Oh! Ama atıyorum ben.
Neler yapıyorsun sen? Emir, benim intikamımı alman lazım.
Yaratık olmadı ki.
<laughs>
Seni öldüreceğim pislik.
Eşyalarımı alabilir. Oo, korumalı mıymış o?
Evet.
O yüzden demek ki.
Anam. Yo.
Saldır ona.
Bana yardım etsene lan.
Geldim. Geldim.
Heh.
Son anda geldim. Nasılsın?
İyiyim.
Bir bak bana bakayım, iyi misin?
Canım çok az kaldı.
Bravo. Hemen sen şey yap. Ee, koş yemek ye.
Tamam. Artık benim de bize bugün var.
Birkaç benim eşyalarımı da sandığa bırakırsan çok sevinirim.
Tamam.
Vay, kıyafetin de hoş oldu.
Bence hiç hoş değil.
Niye?
İşte çünkü ben hiç sevmiyorum.
Bana da verebilirsin tabii o zaman. <clears throat> Çok heyecanlıydı ama benim intikamımı aldın tabii. Bravo sana.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Al.
Şimdi kılıç benimdi, kazma benimdi. Şey, ben biraz tamam baltayla şey yapalım.
Olmayan şeyleri de sana verdim artık. Domuz et pişiriyorum. En sevdiğim şey.
Ha, pişiriyor musun?
Koyun etini zaten pişik.
Şöyle bir şey var, ben ölüp tekrar başladığım için karnım henüz acıkmadı. Bütün hakkımı sana veriyorum, sen ye.
Tamam.
Ben o dediğim madene bir giriş yapayım mı Emir? Ne dersin?
Olur.
Bakalım hava, ama hava kararıyor. Uuu, zombi geliyor.
Yo, olsun.
Geliyor.
Kapıyı kapat ka. Kapıyı kapat ka ne lan?
Kapattım. K mı? Bu arada o tableti biraz yukarı kaldırırsan mikrofon kapanıyor.
Hı.
Evet.
Allah. Evet.
Gitti geri arkadaş.
Evet.
Hadi biz uyuyalım.
Lan kömür, kömür koydum ya.
E, kömür koy daha iyi.
Bu ne abi ya?
Daha çok yanar.
Sopa koyayım, sopa. Sopa hiç değerli değil.
Evet. Ama sopa lazım. Kazma, balta vesaire. Ya sen tar tohum toplamıştın. Tarla yapacaktın. Ne iş?
İşte.
Ama su yok burada tabii yakında. Önce o zaman tarla mı yapsak ya?
Olur.
Olmasın bence. Şu yakınlarda bir creeper var. Dikkat et.
Tamam.
Şey nasıl yapılıyor onu ben bilmiyorum Emir. Kova. Hani kovadan buraya su getirebiliriz. O yüzden dedim. Evin yanına. Sen biliyor musun? Demirden mi yapılıyordu?
Neden? Ne?
Şey kova ya.
Evet.
Hazır yine bir zombi geliyor ya bu mağaradan. O zaman demir mi bulmamız gerekiyor?
Evet.
O zaman ben şimdi mağaraya gireceğim zaten.
Ana. Oha, bu sefer şeyli gel. Burada herhalde şey var ya. Kask Emir. Kasklı bir zombi daha öldürdüm. Sarı bir kask var. Kaskları değişebiliriz. Onu ben giyeyim hemen. Emir çok <laughs> tipim çok komik oldu. Gel de bak. <laughs> Neredesin sen? Onu göremezsin ki. Gelip bak ya. Hem arkadaşlar da görsün. Burada kesin şey var ya. Zombi üretim tesisleri var. Ne deniyor ona? Ben bilmiyorum. Allah seni.
İşte zombi üretim şeyi. Neyse bilmiyorum.
Ben yine yanıyorum. Yanıyorum. Beni kurtar Emir. Heh, söndüm. Baksana bana. Sen evde ne yapıyorsun ya?
İşte.
Aha ya, eve geldi. Aha küçük. Bu ne?
Küçük zombi. Bebek zombi.
Nasıl ben? Şapkam yok.
Bana ver lan onu.
<laughs> Ah <laughs> Allah seni.
Allah. Yanlışlıkla yaptım.
Bu olmadı işte Emir. Ha, ama o burada uyuduğumuz için bak burada doğdum.
Şaka yok lan. He, iyi. Bana birkaç eşyanı aldım.
Dostum. Aldın. Çok iyi yaptın.
Ama hangi eşyalarını aldım acaba?
Ama orada şey var ya. Biz oraya giremeyecek miyiz?
Almadım.
Zombi üretim tesisi.
Al.
Al şapkaları değişelim hadi. Sen onu bana ver.
Benim o. Benim.
O kafandakini bana ver.
İyi. Dur bir dakika. Ben de mi şu an? Bakayım. Evet. Şöyle. Ha.
Evet. Sen bana verdin mi?
Dur vereceğim. Şimdi attım.
Hmm. Bir bak bakalım yakışıyor mu bana? Ay. Bu daha iyi oldu sanki.
Çok kötü. Hayır. Şey gibi oldu. Köy köy köyde giyen şey gibi oldu.
<laughs> Neyse.
Kadınlar gibi oldu. Ben şuradaki eşyalarını da al.
Ben kafaya koydum. Şu zombi şeyini patlatacağım oradan ya.
Baba, anam o benim lan.
Aha geldi yine küçük zombi ya. Vallahi bunları burada şuraya bir aha.
Baba.
Emir.
Diamond zırhlı zombi.
Gördün mü? Oyundan yanlışlıkla galiba çıktım gibi oldu ya.
Yanına ne yapıyorsun lan?
Geldim geldim. Döndüm. Ben de vuracağım ona.
Öldüm galiba. Oyundan attı.
Hadi ya.
Oyundan attı vallahi.
Devam et. Seni gö- seni görüyorum burada.
Nasıl çıkmıyor lan?
Evet çıktı. İstersen ne yapsak?
Bilmiyorum.
Şey yapalım.
Heh.
Bir sonraki bölümde devam edelim. Öyle mi? Ha, buna devam edelim diyorsun.
Olmaz.
Olur. Tamam hadi.
Evet. Evet ben girdim. Tamam.
Bakalım ben girebilecek miyim?
Zombi. Senin intikamı.
Fena olacak diyorsun.
Zombi olan.
Amanın. Yavaş.
Zombi yok.
Zombiler. Ya gel şurayı, şunları bir öldürelim ya. Tamam, bunlar başımıza iş açıyor. Hep eve, eve geliyorlar. Gel orada bir şey var. Gel beni takip et. Ediyor musun?
Evet.
Şimdi sizi...
Işık.
Işık bende var, merak etme. Oha Emir. Oha Allah. Burası çok... Aa gittim.
Allah, yanlışlıkla ben yaptım baba.
Yemin et.
Ne yapayım?
Ulan nerede doğdum biliyor musun?
Nerede?
İlk doğduğum yerde. Niye evde doğmadım?
İşte.
Bu çok kötü oldu.
Öldüm. Ben de öldüm. Boh.
Sen nerede? <laughs> Sen nerede doğdun? Emir yine videoda olduğunu unuttu arkadaşlar.
Aynı yerde. Evet.
Hay ya da.
Şöyle.
Hmm, evet. Ya orası çok fena bizi zorluyor ya. Ne yapmamız lazım?
Bilmiyorum.
Bence oranın girişini örelim önce. Taşla.
Yapmıştım.
Taşla kapatalım. Başka yerden böyle ne bileyim bir şekilde onlarla mücadele etmemiz lazım. Ne dersin?
Vay, çok yüksekten atladım. İki canım gitti. Bir, bir yarım canım.
Hmm.
Bir de normal hep.
Şimdi benim planım orada kaybettiğim eşyalarımı geri almak. Senin de mi o?
Evet.
Uuu. Ama Allah.
Allah seni.
Atla atla kaç sonra. Ben seni koruyacağım. Git sandığa koy. Çekil ulan. Aha burada şeyleri var gördüm de yeniden öleceğim galiba, öldüm. Boş ver artık, üç beş eşyanın peşine düşmeyelim.
Ananı. Allah. Allah. Arkadaşlar.
Ne oldu?
Özür dilerim. Ama abi korkuyorum abi.
Ya sen
Ne yapıyorsunuz lan hırsızlar? Hırsız. Küfür. Küfür.
ne? <laughs> Kendini mi sansürlüyorsun?
Evet.
Bravo.
Küfürlü hırsız. Küfürlü hırsızsın sen.
Emir, oyun birden korku oyununa mı dönüşüyor? Ne oluyor? Değil mi?
Evet. Küfürlü hırsızsın sen. Küfür, küfür, küfür.
Üf, kayboldum.
Küfürsün sen.
Neredesin? Geldim ben.
Ben şu an senin sesini görüyorum. C, C,
C mi? Oh, korumalara giymişsin.
C.
Güzel. Böyle iyi mi?
Evet, dur atıyorum sana. Ee.
Ya burası bizim başımıza çok büyük işler açtı.
Dur şuraya taşla kazayım.
Değil mi? Oha. Hmm. T N T nasıl yapılıyor? Buraya koyup patlatırdık ama.
Baba, bana taş kılıcını verir misin?
Hı. Veremem çünkü <laughs> bende yok.
Ha, ben yapayım.
Yaparız ama.
Durun arkadaşlar, malzeme alayım. Baba Allah lan.
Ben de senin arkanda seni takip ediyorum ama hiç eşyam yok maalesef. Ama şöyle bir fikrim var. Şuraya, şuraya ağaç dikebilirim.
Baba dur. Baba dur, sen burada dur. Ben gelirim hemen.
Şuraya ağaç diktim. Ağaçlar büyüyünce bunlar orada kalacak. Nasıl fikir?
Bak.
<laughs>
Önü kapalı, o yüzden büyüyemezsin.
Öyle mi? Ha.
Ay üst katı kapalı, o yüzden olmaz. Baba bana ver onları.
Aa pardon al. Buyur.
Var bir sürü almış. Oradan alamam. Hı, tamam.
Nasıl? Aldın ya işte. Bende hiçbir şey yok ya.
Şöyle. Baba dur bir dakika, geliyorum bekle. Vereceğim. Dur bir dakika. Tamam. Nerede ev, evimiz nerede?
Bir de ben ölünce dışarıda doğuyorum. Yine bir evde bir uyumam lazım. Akşam olsa da keşke.
Bak ben şu crafting table'dan hemen ne yapayım? Ha, evet. Taş kılıç tamam. Ben taş kılıcımı yaptım, geliyorum. Şu zombileri öldüreceğim.
Keşke bir tane de bana yapsaydın.
Tamam dur yapayım. Tamam yaptım.
Evet.
Geliyorum.
Yok. Saldıracak mıyız?
Evet.
Hadi bitirelim şu işi.
Bitiremeyiz. Olmaz.
Neden? Ben çok yaklaşmıyorum yanlışlıkla sana vurabilirim diye. Tamam mı?
Evet.
Bravo. Yalnız bu taktik iyiydi. Geldim. Kaç tane de ben vuruyorum.
Ama baba sadece korumalıları öldüreceğiz.
Alın size, alın. Fark etmez, önce şu kalabalığı bir öldürelim. İçerideki şeyi de öldürürüz.
Evet.
En kötüsü şu küçük zombiler ya.
Öldürdü.
Çok tehlikeli ya.
Evet mesela şu an geldi. Çünkü onlar
Oo, aşağıda çok büyük eşya deposu oldu.
var şu an şey var zaten, onlar hızlı koşuyor.
Oo, kılıçlı. Ya şunlardan bir tane elmas kılıçlı falan denk gelse ne güzel olur değil mi?
Kötü. Evet.
Emir bunlar devamlı üretiliyor. Ne yapacağız?
İşte. Zaten öldü bu.
Allah Allah. Ama bizim o şeyi patlatmamız lazım.
Va, onu kırmak zaten çok zor baba.
Ay, evet.
Allah.
Pardon pardon.
Baba vurma!
Pardon. Hayır. Yardım ediyorum sana. Ah, bütün eşyalar da gitti.
Öldüm bile artık. Zaten altta kaldı, bir daha hiç alamıyorum.
Ben saldırıyorum onlara. Merak etme, intikamını alacağım. Çok fena olacak. Çekilin ulan.
Baba boşuna deme, hayatta olmaz.
Hadi ya. Yapıyorum işte. Gel de gör. Yalnız işte çaktırmadan. Şunları...
Bak onlar tam bitmişken gibi.
Aa, öldüm.
Yani spanlanmazken span, onu spanlanmazken geliyor.
Olmuyor oğlum. Hı hı. Evet.
Spanlanmazken hemen eşyaları alacağız.
Olmadı Emir.
Hı.
Yani bayağı zor. Ona bir şey düşünelim biz.
Va ben e, sen ev bulamadın mı?
Şu an arıyorum.
Eşyaları alalım.
İnşallah ben yine başka yerde doğdum. Yani gece oldu.
Evet şöyle.
Aa, benim aklıma çok iyi bir fikir geldi değil mi? Tepeden oraya kazsak, ışık versek zombiler ışıkta yanıyor ya.
Olur.
İyi fikir mi?
İyi fikir.
Müthiş fikir bence.
Ben sen bu arada koyun toplayarak mı yaptın?
Ne?
Ya da sen bu arada koyun toplayarak mı yaptın?
Hayır, eski evden aldım.
Ama tekrar var.
Hani nerede var?
Bak.
Aa. Vallahi hiç haberim yok.
Eve bakayım dur. Bu abi gece oluyor.
Gece oluyor da eve girelim. Emir, bu arada videoda biraz uzun oldu. Bunu istersen bitirelim.
Olur.
Üçüncü... Aha, koymamışız ki yatakları. Evde yok.
Ana.
Şey yapalım Emir.
Ben zaten şu an yatakları getiriyorum.
Benim dediğim taktiği yapalım. Güneş ışığını yukarıdan verelim o zombilere, hepsi yansın.
Evet.
Müthiş. O zaman bir sonraki bölümde bunu deneyeceğiz.
Tamam.
Hadi bakalım. Hemen uyuyalım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir oyunumuzda beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi devam edebilir.
Devamı gelecek mi?
Bay bay.
Bay bay.